Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugün Aydın Didim Akyeniköy Mahallesi'nde Yeşiltepe bölgesindeyiz değerli arkadaşlar. yedi yüz metrekare arsa içerisinde bungalov bir ev sunumu için geldik. Gördüğünüz üzere şu anda Sinan kardeşim dış cephesini gösteriyor. Aynı zamanda çok güzel bir kış bahçemiz var. Yani şu anda camla kapalı olan e, alan kış bahçesi. Tabii ön tarafta güzel bir yüzme havuzumuz var. E, aynı zamanda böyle bir kamelya tarzında görmüş olduğunuz gibi e, koltuklar, salıncaklar mevcut. Taş duvarlar, bahçe duvarları yapılmış. Tabii bunun altında aynı zamanda bir sığınağımız var. Sığınak nedir değerli arkadaşlar? Ekstradan takım, taklavat neyiniz varsa, yani atölye gibi düşünün. Bir atölye alanımız mevcuttur değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada da bir çardak alanımız var. Ee, tabii e, güzel bir şekilde yapılmış. Yüzme havuzumuz gayet ideal, güzel, geniş, e, rahatlıkla yüzebiliyorsunuz. Dediğim gibi bungalov tarzı, yani tek katlı üç artı bir açık mutfak, kış bahçeli yedi yüz metrekare arsa içerisinde. Tabii sığınaktan bahsetmiştim. Hemen şurada içeriye inmeyeceğim. Çünkü e, detaylı malzemeler var. E, buradan aşağı iniyorsunuz. Orada atölyeniz var. Tabii atölyede ne yapabilirsiniz? Çalışmanızı yapabilirsiniz. Tabii sanat işleyebilirsiniz. Gayet güzel, geniş bir alan. Tabii e, bahçe kısmı bu şekilde gördüğünüz üzere. Neden böyle yapmışlar? E, mıcır dökülmüş. Çünkü yaban otlar çok çıkıyor. Sahibi sürekli yurt dışına gidip geldiğinde bahçe temizliğini fazla yapmadığından altına muşamba sermiş, üstüne e, mıcırı sermiş, yaban otlardan kurtulma açısından. Tabii çelik kapının girişi burada. Aynı zamanda özel otoparkımız da var. Tabii alan çok geniş. yedi yüz metrekare arsa olduğu için hepsini dolaşacağım. Panjur sistemlerimiz var. Ses ısı yalıtımlıdır. Gördüğünüz üzere binamızın iki tane girişi var. Biri otopark girişi, araç şu anda park halinde. Burada da yaya girişimiz mevcut. Tek katlı bungalov tarzı geniş bir bahçe alanına sahip. Tabii güzel taş duvarlarla örülmüş bahçesi, üzerine aplik lambalar konulmuş. Yürüme yollarında, yani yürüme bantlarında da Bodrum kayrağı dediğimiz kayrak taşlarından yapılmış. Bunlar Bodrum'dan çıkıyor değerli arkadaşlar. Kayalardan böyle gayet güzel taşlardan yapılmış. Yerden de üç basamak yükseklikte üç artı bir, e, şu anda full eşyalı. Biz eşyasız fiyatını söylüyoruz değerli arkadaşlar. Tabi istenilirse, eşya istenilirse fiyatı detaylı olarak konuşulur. Çelik kapının girişinde şu anda eve giriş yapıyoruz değerli arkadaşlar. Tabi önce odalardan başlayalım. Her odası ebeveyn banyo değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hemen girişte odanın içerisine girerken ebeveyn banyomuz burada. Çift açılımlı vasıtas penceremiz, Hilton dolabı, klozet alanı. Burada bir eksik şey var. Duşakabin yapılmamış. Onlar istenilirse yapabilirsiniz. Hemen odanın içerisine giriyoruz. Gördüğünüz üzere şifonyer yerimiz, gayet güzel bir gardırop alanımız. Sinan kardeşim gösteriyor size. Aynalı, bayağı güzel, şık bir şekilde tasarlanmış.
Çift kişilik yatak gördüğünüz üzere sağında ve solunda e, komodinler mevcut. Gene dokuz binlik e, klimamız mevcut değerli arkadaşlar. Birinci yatak odamız bu. Ebeveyn banyolu. Hemen şimdi ikinci yatak odasına gireceğiz. İkinci yatak odamız da ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Kapıdan içeri girer girmez banyo alanını Sinan kardeşim gösteriyor size. Hemen devam ediyoruz. Gene çift kişilik yatağımız, sağında solunda komodinler. Güzel, gene güzel bir aynalı dolabımız, yani gardırobumuz. Aynı zamanda dokuz binlik e, gene e, klimamız mevcuttur. Klimalar demirbaştır değerli arkadaşlar. Yani ben e, bu evi almak istiyorum. İşte eşyasız dedik ya, hani demirbaş olarak klimalar kalacak. Ancak e, eşya sıfır, kullanılmamış bir eşya. İstenilirse eşyayı da verebiliriz. Tabi onlar fiyat e, dışında kalacak. Fiyatı ekstradan konuşulur. Gördüğünüz üzere zebra perde dediğimiz perdelerimiz de mevcut. Tek kişilik bir koltuğumuz da burada. Her odada telefon, tele, e, televizyon sistemleri mevcut. Hemen burada üçüncü yatak odamıza geçiyoruz. Üçüncü yatak odamızda ebeveyn banyolu. Yani misafiriniz geldi veya çocuklarınız, işte evli çocuklarınız vardır. Odaya girdiğinde banyosu, lavabosu, duşu, her şey hazır bir şekilde. Kimse kimseyi rahatsız etmeyecek. Gerçekten çok geniş bir ev. Şimdi e, üçüncü yatak odasının içerisindeyiz. Gördüğünüz üzere çift kişilik yatağımız, sağında solunda komodinimiz, gene gardırobumuz. Odanın içerisinde de gördüğünüz üzere güzel bir televizyon alanımız, gene dokuz binlik klima tesisatım, e, klimamız mevcut. Devam ediyoruz. Salon kısmına geçeceğiz değerli arkadaşlar. Gerçekten güzel bir ev. Salon kısmına geçmeden bir de genel banyomuz var. Yani üç tane odamızın içerisinde üç tane banyo. Bir de genel banyomuz var. Genel banyonun içerisine girdiğimizde şöyle gördüğünüz üzere gömme bir küvetimiz mevcut. Burada güzel bir şekilde hani keyifli bir zaman geçirebiliyorsunuz. Aynı zamanda klozet alanı burada. Hilton dolabı, aynamız, spot lambalardan tavan süslenmiş çift açılımlı vasıtası penceremiz mevcut. İç kapılar gerçekten kaliteli ve güzel. Şimdi salon kısmına gidiyoruz. Salon kısmı gerçekten güzel. Ee, tabii ada mutfak tarzında yapılmış değerli arkadaşlar. Ada mutfak dediğimizde gördüğünüz üzere e, set üstü ocağımız, üstünde güzel bir avize alanımız. Mutfak kısmına baktığımız zaman e, fırın, mikrodalga burada. Antresit e, renginde düşünülmüş mutfak dolabı. Tabii beyaz mermerle e, mermer konulmuş. Aynı zamanda beyaz e, granit evye mevcut. Bulaşık makinesi gördüğünüz üzere tabii e, dolaplarda gördüğünüz üzere buzdolabı gayet güzel. Antresit renginde kullanılmış. Burası buzdolabı gördüğünüz üzere. Aa, tabii dediğim gibi ada mutfak. Bu mutfağın içerisinde Sinan kardeşim şimdi hemen alnını göstersin size. Gene antresit renginde düşünülmüş. Çekmeceler e, vesaire çok güzel. Tabii yemek masamız burada gördüğünüz gibi dört kişilik yemek masası burada. Salon kısmını bu şekilde dizayn etmiş. Üçlü ve ikili güzel bir koltuk takımı koymuş. Ortaya sehpası, yine e, dev ekran televizyon. E, tabii Burada doğalgaz olmadığı için sobayı da kurmuş değerli dostumuz, müşterimiz. Ee, aynı zamanda on sekiz binlik klimamız mevcut. Tabii kış bahçesi demiştim değerli arkadaşlar. Kış bahçesinin içerisine gideceğim. Şimdi daha detaylı güzel bir şey göreceksiniz. Buradan zaten veranda kısmına gidiyorsunuz. Havuzu görmüştünüz. Şimdi kış bahçesinin içerisine girdiğimizde çok güzel bir alana sahip. Tabii burada e, şu anda hakikaten çok sıcak. E, devam ediyoruz. E, işte e, bahçe mobilyaları burada. Gene altı kişilik masa sehpalarımız burada. E, tabii burası normalde veranda alanı ama e, sahibi İngiliz olduğu için buraya kendine bir bar yapmış değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Sinan şöyle bir gezelim, barı da dolaşalım. Tabii <clears throat> kışın soğuk havalarda hava genelde burada çok soğuk olmuyor ama ayaz oluyor. Hep güneşli geçiyor değerli arkadaşlar. Camlardan verilen ısı, güzel bir kış bahçesi yapmış. Gerçekten çok güzel. Şimdi bara da bir bakın isterseniz. Hem buzdolabı e, gördüğünüz üzere burada servis yapılıyor. Adam kendisini seviyor. Yani gerçekten e, ya Avrupalı insanlar hayatı yaşamayı biliyorlar değerli arkadaşlar. Buraya da oturma grubu koymuş. Yani eşiniz, dostunuzla güzel bir vakit geçiriyorsunuz. Bugün Aydın Didim e, Akyeniköy Mahallesi'nde Yeşiltepe bölgesindeyiz değerli arkadaşlar. üç artı bir e, açık mutfak, e, her odasında ebeveyn banyolu yedi yüz metrekare arsa içerisinde güzel bir bungalov ev sunumu için geldik. Miraç Emlak olarak bu güzel evi biz beğendik. Umarım siz değerli izleyicilerimiz de beğenmişsinizdir. Değerli dostlar, şu anda tanıtımını yaptığım bungalov tarzı evin e, eşyası hariç değerli arkadaşlar. Yani eşyasız bir şekilde vereceğiz size. Fiyatına gelince bu güzel evin fiyatı üç milyon beş yüz bin T L değerli arkadaşlar. Liste fiyatımız üç milyon beş yüz bin T L. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.